İstanbul'da Bu Ne Bizantinizm sergisindeyiz. Kısaca biraz sergiden bahsedeyim size. İstanbul'da Bu Ne Bizantinizm başlığını zaten Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun 1954'te yayınlanan Panorama romanındaki bir karakterin söyleminden aldık. Orada karakter İstanbul halkının İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki durumundan şikayet etmek için böyle bir söz sarf ediyor. Biz tabii Bizantinizm kelimesini bir akademik çalışma disiplini anlamıyla alıyoruz. Bizans'ın, Bizans tarihinin, kültürünün, Bizans'a dair her şeyin Bizans sonrasında, o 1453'ün sonrasında yani farklı üretim mecralarında, sanatsal mecralarda nasıl gösterildiğinin bir inceleme alanı. Serginin açılışını aslında ikonostasis adını verdiğimiz Bizans kiliselerinin ve bugünkü Ortodoks kiliselerinin de bir mimari ögesi olan, üzerinde ikonolar bulundurup kutsal bir hikayeyi anlatan bir ögenin adını kullanarak ikonostasis dedik ve burada da şeyi vurguladık. Bizans portreciliğinin günümüz sanatına etkisini vurgulamaya çalıştık. Burada bir araya getirdiğimiz portreler, görseller hayali, kurgusal karakterlerle günümüzde yaşayan veya yakın zamanda yaşamış karakterleri öven veya yeren veya hicveden anlamlar taşıyor. Ve bunu yaparken de genellikle Bizans sanatının usullerini kullanıyor. Onun ardından Konstantinopolis ve Konstantinopolis halklarının çeşitli üretim mecralarında hangi motiflerle, klişede olmayan bu motiflerin kullanımına yoğunlaştık ve bu başlıklar altında bu üretimleri bir araya getirdik. Dört tane motif belirledik bu anlamda. Bizans'a yelken açmak, kainatın revnakı, cadı kazanı ve isyankar renkler. Bunlardan ilk saydıklarım şehrin kendisine dair ve şehir kavramına dair olan algıyla alakalı. Sonraki iki, yani cadı kazanı ve isyankar renklerse şehirde yaşayanlara dair algıyı irdeliyor. Burada tabii esasında ilk bakışta bize negatif gelen ve çok da karşılaştığımız işte Bizanslıların birbirine düşmüş çatışan kitleler olduğu, işte siyasetinin sürekli şiddet içerdiği ya da şehirle alakalı da Konstantinopolis'in biraz egzotikleştirilerek ütopik bir hal alması, işte gizemlerle dolu olması ya da işte onun görkeminin ne kadar etkileyici olduğu gibi meselelerin aslında işte Müziğin çok böyle underground alanlarında, video oyunlarında veya işte daha klasik edebiyat metinlerinde ne amaçlarla kullanıldığını ve bu hikayelerin nasıl farklılaştığını, aynı zamanda bu motiflerin de tarihsel kaynaklarını irdelediğimiz alanlar bunlar. Bunun ardından Bizans'ın iki en popüler öğesini aslında irdeledik. Ayasofya ve İmparatoriçe Theodora. Bunların işte farklı anlamlar için nasıl kullanıldığını, işte neden anıtlaştırıldığını veya dişileştirildiğini, Theodora'nın dişiliğinin nasıl kurgulandığını ya da Ayasofya'nın da dişiliğinin nasıl kurgulandığını vurguladığımız, bunların arasındaki paralellikleri göstermeye çalıştığımız bölümün ardından bu iki popüler ögenin ortasına da modayı koyduk. Çünkü modanın hem Bizans kadını hem de Bizans mimarisinin arasında bu ikisinden etkilenen, bu ikisinden ilhamla üretim yapan bir alan olduğunu düşünüyoruz. Ve son olarak da yine motif kavramına bu sefer filmler üzerinden dönüyoruz ve burada Avrupa sinemasındaki Bizans gösterimleriyle Battal Gazi filmlerindeki Bizans gösterimlerini yan yana getiriyoruz. Bunların içeriklerinin ve ideolojilerinin çok farklı olduğunu vurguluyoruz ve tarihe yaklaşımlarının, tarihi kullanma şekillerinin. Ancak bu farklılığa rağmen sahneleri tek tek irdelediğimizde gördüğümüz paralellikleri de vurguluyoruz. Dolayısıyla bu başta söylediğim klişede diyebileceğiniz bu motiflerin aslında benzer şeyler kullanılmakla birlikte bu benzerliklerin farklı hikayeler için araçsallaştırıldığını vurgulamayı amaçladık.